Öldü. Sen de mi Gök? Ya sen şu zaten kaskı patlıyor. İki şaha kalksan boku yiyeceksin.
Anlaşacaksan babayla geleceğim para dolu çantayla. Bu ara telefonlar meşgul, şirketler ve birçok bankayla.
Öldü.
Instagram'dan seçtiğim sürtükleri gezdir Bodrum Antalya.
Gök.
Sabah silah patlattık, akşama patlattık şampanya.
İçinden çık, içinden çık.
Tetik düşürdüm ardı ardına, memurlar vardı farkıma. Babamın gözüne değil, on beşimde girdim ben gözaltına.
Sallandırak.
İki tane yatırımım mevcut, biri erkete biri altına.
Aşağı atla.
Bodrum blok yani blok polis.
Atla.
Girdim.
Öldü.
Çıktık Bodrum. Evet maalesef içindeyim on beş yaştan beri bu işlerin kardeş.
Attım.
Bıraktım babalara ince ayrıntılı adres.
Vur. Öldü.
Motor kap, plaka kap, hazırladık yadigar ardeş.
Tut seni.
Dört beş kardeşle geldik mekana, dört taraftan ateş. Eskide kaldı çünkü babalar para yapmalıydı.
Aynen kanka, biz sana zaten şey.
Hızlı paraya koşturup kırmızı maviden kaçmalıydı.
Gittim ya.
Bana sorarsan hepsi saçmalıktı. Pisliğe iten hayat şartlarıydı. Ondan baba patlatmalıydı hedef gözetmeden.
Bilmiyorum. Ya.
Altına koyarım senin iki kere düşün benim adımdan söz etmeden. Koştururken patlattığım için çıktı mermiler hep yörüngeden.
Arı.
İşi devirdik görünmeden, o yüzden anlamaman normal.
Tek patladı.
En güvendiklerine en güvenli yerde etrafın örülmeden. Spotify'dan gelen nakitleri hiç düşünmeden yatırdım emanete.
Vuruyor mu lan?
İzmir'e girişte alındık, babalar alışkın nezarete. Mevzuda baba yattı erkete, maskeyi taktı geçti harekete. Biz varsak vardır arbede, Bodrum blok çete.
Öldü.
Evet maalesef içindeyim on beş yaştan beri bu işlerin kardeş.
Aynen. Orospu evladı.
Bıraktım babalara ince ayrıntılı adres.
Gök nerede?
Motor kap, plaka kap, hazırladık yadigar ardeş.
Aa, keşke
Dört beş
Ha, çocuk yedi amına
daha önceden vursaydım. Çık çık
kardeşle geldik
koyayım he.
çık çık çık.
mekana, dört taraftan ateş.
Çık çık. Aa da arkadaşı geldi, arkadaşı geldi.
Lan bana gel bana.
Kapatamadı, kapatamadı, çık. Ay kapatmış, ananı avradı.
Kapattı kanka.
E P, E P var mı?
Kanka dur. Düştüm kanka.
C L attılar değil mi sana?
Gitti, V S gitti çocuğa bak amına koyayım. Öldü lan.
Arkadaşı sana geldi.
Kestim.
Öldü.
Ferda kestim, Gök'ü kestim.
Dem o nasıl kim? Ne ara geldi? Lan durma. Düştün mü lan? Yok. Kaldır hadi. Destek verdim.
Ne?
Sağ. Öldü.
Öldü, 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 öldü sende.
Gök bende dur.
Tamam. Aç kapı.
Kapı açık. Dal.
Ölmüyor. Kaskı
Çık.
Kaç.
patlak, kaskı patlak.
Çık.
Patlatırsın.
Anne.
Patlatırız. Gelin.
Patladı zaten.
Sana neler
Patlıyor.
Seti patladı.
Patladı. Patladı.
Öldü.
Lan durun.
Öldü. Öldü.
Sen sakın atlama.
Ya. Yemedi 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 yemedi.
Niye atlıyorsun?
Helal tamam.
Tamam tutuyorum tutuyorum tutuyorum.
Attın.
Çok para için kur kafada plan.
Tuttun.
Bodrum blok blok.
Pot tutmadı. Pot tutmadı.
Konum belli. Boş yapma adres konumla araç konumda.
Ölüyor. At anında. Öldü.
Öldü. Şahla dur şahlayayım seni. Geç.
Geç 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 geç. Geç.
Al. Bir dur. Tamam. Hadi bay.
Bay bay.
Set miymiş?
Atladım at. At. At.
Dur aşağı atayım.
Tamam attım.
Dur.
Öldü lan. Öldü.
Öldü. Öldü.
Helal lan.
Ananı sikeyim. Atla!
En öldü.
Kestim.
Kestim. Atla. Chest aç, chest aç, chest aç.
Güç içiyorum.
Ne salaksınız amına koyayım.
Onlarınız güç yok.
Kanka gel artık iki ve bir yok. Attım bunu. Attım bunu.
Geldim attım.
Bunu da atıyorum.
Attım.
Bunu da atıyorum. Bunu da attım.
O bende o bende.
Bunu da attım. Bu da bende tamam.
Helal enayi göklere.
Vur şunu alttakini bir kere.
Dur seslerine gideyim şunların dur.
Vur.
Ben olsam atlamıştım üstüne.
Helal. Öldü amına koyayım.
Öldü.
Helal lan.
Dedim zaten biliyorum öldüğünü biliyorum.
E P at, E P at. E P at.
Ya biz kesecektik bunu ya.
E P at.